Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Osmanlı'nın göz bebeği, payitahtı, merkezi İstanbul'un yönetimi ve Taşra Teşkilatı'ndan bahsedeceğiz sevgili gençler. Osmanlı kültürü ve medeniyetinin önemli konularından biridir Osmanlı'nın İstanbul yönetimi ve Taşra Teşkilatı. Ve kavram, çok fazla kavram bilgisi var, o yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Özellikle K P S S'de önemli sorularla karşımıza çıkıyor. Kavram üzerine kurulu sorularla karşımıza çıkıyor. O yüzden nokta bilgi soruları çıkıyor. Dikkat edelim sevgili gençler. Peki İstanbul'un yönetimi. İstanbul'a ne diyor Osmanlılar? Payitaht diyor değil mi? Payitaht. Dersaadet. Dersaadet. Başka ne diyorlar? Asitane değil mi? Asitane. Evet. Gibi isimlerle anılıyor İstanbul. Hatta İslambol değil mi? Evet, İstanbul'un çeşitli isimleri var. Hatta bir dönem Konstantiniye ismi bile kullanılmış arkadaşlar. Bu şekilde. Peki İstanbul'un yönetimi nasıl Osmanlı'da? Özel bir yönetime tabidir İstanbul arkadaşlar. Yani İstanbul öyle taşradaki herhangi bir şehir gibi değil. Özel bir yönetime tabi. Kimler var? Özel adamlar var tabi yönetiminde. İstanbul'un genel idaresinden Vezir-i Azam sorumludur. Direkt, direkt padişahın mutlak vekili tarafından yönetiliyor İstanbul. Adalet işlerinden taht kadısı, Kazasker'den sonraki en yetkili kadı Osmanlı'daki taht kadısıdır. Güvenliğinden Osmanlı Merkez Kuvvetleri'nin komutanı Yeniçeri Ağası sorumludur arkadaşlar. Ve aynı zamanda Yeniçeri Ağası biliyorsunuz saraydan da sorumludur, sarayın güvenliğinden. Belediye işlerinden Şehremini, yani bugünkü Büyükşehir Belediye Başkanı dediğimiz kişi aslında arkadaşlar Şehremini. Normal şartlarda her şehirde Şehremini yoktur. Çok büyük İstanbul gibi şehirde söz konusudur. İstanbul'da vardır Şehremini. Büyükşehir Belediye Başkanı yani, değil mi arkadaşlar? Evet. Peki çarşı pazar düzeninden o da ilçe belediye başkanı diyelim, değil mi? Muhtesip. Normal şartlarda bir belediye başkanı konumundadır muhtesip. Şehremini Büyükşehir Belediyesi Başkanı konumundadır. Mimari işlerinden de mimarbaşı sorumludur İstanbul'da arkadaşlar. İşte İstanbul'un özel olarak yönetimi ve İstanbul'un işlerinden sorumlu devlet görevlileri bunlar. İyi bilesiniz, iyi öğrenesiniz arkadaşlar. Peki şimdi Osmanlı Merkez Teşkilatı'nı bitirmiş olduk. İkincisi Taşra Teşkilatı. Osmanlı'nın İstanbul dışındaki, başkent dışındaki bir teşkilatı da var değil mi? Osmanlı müthiş teşkilatçı bir devlet. Teşkilatlı bir devlet aynı zamanda. Evet.
Bakalım taşra ne demek hocam? Taşra. Taşra başkentin dışındaki her yere deniliyor arkadaşlar. Yani öğrenciler bazen karıştırıyor. Bu taşra deyince sanki şehir merkezinin dışındaki yer. Hayır, şehir merkezleri bile taşradır. Nere taşra değildir sadece? Başkent. Bugün için söyleyecek olursak Ankara'nın dışındaki her yer taşradır. Evet, peki başkent dışındaki her yere taşra diyoruz sevgili gençler. Osmanlı'nın taşra teşkilatı ile ilgili bir çizelgemiz var. Onu dolduralım bakalım. Şimdi idari birim yöneticisi, adaleti, güvenliği diye sevgili gençler yapılmış. Şimdi bunu dolduralım. Osmanlı'nın taşradaki en büyük idari birimi eyalet. Onun yöneticisi kimdir? Beyler beyi değil mi? Peki adaletten kim sorumludur? Kadı. Güvenlikten sübaşı. Subaşı. Garnizon komutanı bugünkü değil mi? Sancak, sancak beyidir. Peki buna gelmeden evvel şunu söyleyelim. Eyalet eğer gayrimüslim eyaletse mesela Eflak Boğdan gibi oranın yönetimine de beylerbeyi mi deniliyor arkadaşlar? Hayır, oranın yöneticisine voyvoda deniliyor. İleride bahsedeceğiz. Evet, sancakları sancak beyi yönetiyor. Adaletinden kadı sorumludur. Güvenliğinden sübaşı sorumludur. Kazaları kaza beyi mi? Hayır. Kim? Kadı. Kazayı gerçekleştiren kişi. Değil mi? Kaderi gerçekleştiren kişi kadı. Evet. Adaletten yine kadı. Adli ve idari yöneticisi kazalarda kadıdır. Güvenlikten sübaşı. Peki köylerde nasıl? Köylerde köy ketüdası değil mi sevgili gençler? Köy ketüdası, adaletten kadı naibi. Naip ne demek? Vekil kadı. Yani şimdiki vekil öğretmenlik gibi mi bu? Hayır. Normalde Osmanlı'da göreve başlayan ilk kadı medreseyi bitirmiş, artık mezun olmuş, atanıyor. İlk atandığı yer köydür. Naip olarak atanıyor. Sonra işte kademe ve kariyeri arttıkça büyük şehre doğru yavaş yavaş gidiyor. En son ulaşacağı yer taht kadısı ve ondan sonra kazaskerdir. Zirve kazasker. Evet. Güvenlikten kim sorumlu köyde? Yiğitbaşı değil mi arkadaşlar? Evet. Osmanlı'nın taşra teşkilatı, idari birimi, yöneticisi, adaleti, güvenliği bunlar arkadaşlar. Bu çizelgeyi böyle şak diye çekin, kafanızda yerleşsin arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın ha. Evet. Peki şimdi buradan bu tablomuzu izah ederek devam edelim. Birincisi eyalet değil mi? Birincisi eyalet. Taşra'daki en yüksek idari birimdir. Valisine yani yöneticisine ne deniyor? Beylerbeyi. Gayrimüslimse voyvoda deniliyor sevgili gençler. Osmanlı'daki ilk eyaleti kim kurdu? Teşkilatçı Padişah Sultan Murat değil mi? Şehit Padişah Sultan Murat. İlk eyalet neresidir? Rumeli.
Kim kurdu? Birinci Murat. Evet, Sultan Murat Hüdavendigar. Rumeli eyaletinin merkezi neresidir? Atatürk'ün İdadi'yi okuduğu yer, Manastır. Değil mi? Evet, Manastır. Manastır o dönemde bir sancak, Manastır sancağı. Ve Beylerbeyi kimdir? İlk Beylerbeyi Osmanlı'da Lala Şahin Paşa. Evet, Sultan Murad'ın yakın adamlarından biri Lala Şahin Paşa. Evet, işte Osmanlı'nın ilk eyaleti Rumeli bu. Daha sonra Yıldırım Bayezid devrinde eyalet sayısı ikiye çıkarılıyor. Neresi? Anadolu eyaleti kuruluyor. Kim kurdu? Yıldırım Bayezid. Evet, Yıldırım Bayezid, Sultan birinci Bayezid tarafından kuruluyor Osmanlı'nın hızlı ve hızlı hırslı sultanı. Merkezi neresi Anadolu eyaletinin? Ankara mı? Neresi? Kütahya. Yıldırım Bayezid'in sancağa çıktığı yer Kütahya. Ve Germiyanoğullarından çeyiz olarak Osmanlı'ya katılan yer. Anadolu'nun ilk beylerbeyi kimdir? Timurtaş Paşa. Evet, Timurtaş Paşa. Osmanlı'da eyaletler, arkadaşlar eyaletlerin sayısı giderek hızla zamanla artacak ve kırk dokuz eyalete kadar ulaşacak. Osmanlı koca bir imparatorluk ve onlarca eyaletten oluşacak Osmanlı. Hızla ve zamanla artacak. Osmanlı'da eyaletler üç gruba ayrılıyor gençler. Bunlardan birincisi salyanesiz, yani yıllıksız eyaletler. Ne demek? Adı üstünde. Yıllığı yok. Ne yapılıyor yıllığı? Toplanıyor da hazineye gönderilmiyor. Evet, yıllık geliri doğrudan hazineye gönderilmeyen topraklar. He, ne yapılıyor peki bu topraklardan toplanan vergiler? Evet, ne uygulanıyor burada? Dirlik sistemi uygulanır. Toprak sistemi ve vergi sistemi demek dirlik. Dirlik, has, zeamet ve tımarın toplamıdır sevgili gençler. Evet, dirlik sistemi Osmanlı toprak sisteminin en önemli birimi. Has, zeamet ve tımarın toplamı, miktarca en fazla tımar, en yaygın olanı, dirliğin içinde en yaygın olanı tımar sistemidir. Ve hizmet karşılığı veya asker karşılığı olarak verilir. Yani buradan nakit olarak para pek alınmaz. Bir kişi devlete, dirlik şöyledir. Hizmet edenlere verilir. Onlar vergi gelirlerini toplarlar. Kendi görevlerinin karşılığı kadarını alırlar. Hatta kaç asker yetiştirecekse o kadarını yetiştirirler. Eğer ki para artarsa hazineye gönderirler. Toprak sisteminde bahsedeceğiz. Evet, peki hangi eyaletler salyanesizdir? Anadolu, Rumeli, Bosna, Budin, Halep, Musul, Sivas, Sivas. Evet, Sivas. Karaman, Erzurum, Kars, Diyarbakır gibi daha var tabii ki. Önemlileri bunlar. Evet, neymiş arkadaşlar yıllıksız eyalet? Bir, Merkeze, ha, merkeze doğrudan gönderilmez para. Ne uygulanır? Dirlik sistemi uygulanır. Ne alınır? Hizmet ve asker alınır. Bu kadar. Fazla çetrefilli dallandırıp budaklandırmaya hiç gerek yok. Net. Net. Yıllık gelir hazineye aktarılmıyor. Dirlik sistemi kullanılıyor. Asker ve hizmet karşılığıdır. Yakın eyaletlerdir. Evet. Genellikle yakın eyaletler. Sevgili gençler. Peki arkadaşlar neden yakın eyaletlerde uygulanıyor bu sistem? Yani dirlik sistemi uygulanıyor yakın eyaletler. Niye uzak eyaletlerde bu yok? Sizce neden yok? Yani diyeceksiniz tabii Diyarbakır niye yakın? Diyarbakır tabii koca imparatorluğu düşünürseniz yakın, elbette yakın. Ama şu da var arkadaşlar, niye yakın? Burada bir anahtar var. Asker, değil mi? Onu özellikle çizdik. Asker alınıyor. Öyle savaş çıktı diyelim. Askerlerin, ordunun hızla İstanbul'a, başkente toplanması gerekiyor. Siz Yemen'de bu sistemi uygularsanız asker gelinceye kadar bir sene geçer hocam. Yani dolayısıyla memleket elden gider, Allah korusun. Değil mi? Dolayısıyla hızlı bir şekilde toparlanabilmek için, merkezi otoriteyi güçlü tutabilmek için, devleti zinde ve güçlü tutabilmek için yakın eyaletlerde salyanesiz uygulama yapılmıştır sevgili gençler. Evet arkadaşlar, Osmanlı'da Taşra Teşkilatı'nın eyalet sisteminin ikinci kısmı salyaneli eyaletleri anlatıyoruz. Yıllık geliri doğrudan hazineye aktarılan eyaletlere salyaneli, yani yıllıklı eyaletler denilmektedir. Evet, bunlar arkadaşlar yıllık geliri toplanıyor ve doğrudan banka yoluyla yatırılıyor, İstanbul'a gidiyor. E F T yapıyorlar değil mi? Yani topluyorlar parayı, gönderiyorlar İstanbul'a. Tabii bankayla değil. Evet, ne yapıyorlar? Peki bu topraklar hangi topraklar, hangi arazilerdir buralar? Mukata diyoruz arkadaşlar bu arazilere. Mukata arazi biliyorsunuz yıllık geliri doğrudan hazineye aktarılan topraklara verilen isimdir. Mukata. Evet. Peki bu yıllık geliri toplamadaki vergi sistemi nedir? O vergi toplama sistemine ne diyoruz? Tamam, yıllık geliri doğrudan hazineye aktarılan toprağa mukata diyoruz. O vergileri toplama sistemine ne diyoruz? Değil mi? İltizam. İltizam sistemi uygulanırdı burada. Vergi toplama sistemi olarak iltizam uygulanıyor. Ver, iltizam ne demiştik? İltizamı gördüğünüzde aklınıza nakit para gelecek. Gerçi aklınızdan hiç çıkmıyor ama, değil mi? O yüzden nakit para devletin peşin para ile buraların vergi gelirlerini kiralamasıydı. Dolayısıyla muaccele dediğimiz bedel ödenerek ihaleyle yapılıyordu arkadaşlar. Evet, iltizam sistemiyle vergi toplama hakkını elde eden mültezimler gidiyorlar, o eyaletlerde vergiyi topluyorlar. Mukata arazinin eyaletteki vergisini topluyorlar ve hazineye aktarıyorlardı. Evet, işte bu sistem. Salyaneli, yıllık geliri doğrudan hazineye aktarılan eyaletler. Bunların mukata arazi olduğunu, iltizam sistemi uygulandığını unutmayalım. Peki hangi eyaletler?
Mısır, Bağdat, Habeşistan, Yemen, Tunus, Cezayir, Trablusgarp. Son üçüne Tunus, Cezayir, Trablusgarp. Ne deniyor bunlar arkadaşlar? Bunların üçüne birden söylenen bir isim vardı. Söyleyin hadi. Garp ocakları değil mi? Evet, bunların özellikle Cezayir yöneticilerine dayı deniliyordu. Mısır yöneticilerine ne deniyordu arkadaşlar? Onu da yazalım hadi buraya. Hidiv değil mi? Evet, Hidiv. Burada ne var? Cezayir'de dayılar vardı. Dayı. Evet, bu şekilde sevgili gençler. Yani genellikle uzak eyaletler sevgili gençler. Salyanesizler yakın eyaletler, asker alındığı için, bunlar nakit para alındığı için uzakta olsa problem değil, paraya gönder yeter. Değil mi? Uzak eyaletlerdir. Ve üçüncüsü özel yönetimli eyaletler, özerk eyaletler ya da ayrıcalıklı. Bunlar torpilli mi hocam diyeceksiniz. Osmanlı'da torpil mi var bu şekilde diyeceksiniz. Hayır. Konumları gereği öyle yapılmak zorunda bırakılmış, kalınmış. Evet, Osmanlı'da ilginç ve güzel bir devlet teşkilatlanması var gençler. Yani neresi neyi hak ediyorsa o yapılmış. İhtiyaca göre teşkilatlanma yapılmış. Çok da güzel ha, mantıklı. Evet, konumları gereği özel yönetime tabi tutulmuş eyaletlerdir. Bunlar Hicaz. Hicaz emirlik ya da şeriflik dediğimiz sistemle yönetiliyor. Hicaz emiri, Hicaz şerifi. Bunlar vergi de vermezler, asker de vermezler. Şöyle mi yani? Ne yani hocam, kutsal topraklarda yaşamak torpilli olmak mı diyorsunuz? Hayır gençler, burada e, vergi vermeyen halk değil ha. Halk Mekke'de yaşasa da hemen o Kabe'nin dibinde yaşasa da vergi verir. Bunda bu çünkü ona bir ayrıcalık değildir. Yani kutsal topraklarda peygamberimizin yaşadığı coğrafyada yaşamak bir torpil veya vasıtası, vesilesi değildir. Çünkü peygamberimiz ne diyordu? Kızı Fatıma'ya, peygamber kızı olman seni kurtarmayabilir diyordu. Değil mi arkadaşlar? O yüzden yani bunun onların torpiliyle vesaire mukaddes topraklarda olmalarıyla alakası yok. Hiçbirisi vergiden muaf değil. Hepsi vergisini tıkır tıkır ödemek zorunda. Ha, buradan toplanan vergi hazineye gönderilmiyor. O kadar. Nereye harcanıyor? Yine bu bölgeye. Çünkü burada büyük bir organizasyon var. Nedir o organizasyonun adı? Arkadaşlar, o organizasyonun adı hac. Yıllık hac organizasyonları var. O organizasyonu yaptıkları için hatta devlet o para yetmiyor, oraya yeni paralar, ekstra paralar gönderiyor. Değil mi? Ve asker de istemiyor çünkü oranın güvenliği de sağlanması gerekiyor. Ayrıca şunu söyleyelim. Hacılar çok özel önem taşımışlar Osmanlı'da. İstanbul halkı için de çok önemlidir. İstanbul'un gönlünde taht kurmuş hacılar. Nasıl olmuş bu iş? İstanbul'dan her yıl hediyeler toplanıp hac mevsiminde Kabe'deki hacılara hediye gönderilirmiş arkadaşlar. O hediye gönderilen alayın adı nedir? Törenle İstanbul'dan uğurlanıyorlar. Surre alayı.
Hacılara gönderilen hediye kervanlarının adı Surre Alayı, unutmayın. Güzel bir gelenekmiş. Evet, Kırım bir başkası. Kırım hanlıkla yönetiliyor. Giray da deniliyor o aileye, değil mi? Önce vergi veriyorlardı. Daha sonra on altıncı yüzyıl sonlarından itibaren Osmanlı'nın akıncı kuvvetlerinin görevini üstlendikleri için, Akıncı Hoca çöktüğü için, onların görevini üstlendiği için Kırım Hanlığı askerleri asker verdiler ve vergiden muaf tutuldular. Diğer eyaletler Eflak, Boğdan, Erdel gayrimüslim eyaletlerdir. Voyvodalıkla yönetiliyorlar. Gazıklı Voyvoda değil mi? Kont Dragula gibi Eflak'tır. Ve vergi de verirler. Gerekirse asker verir. Gerekirse asker verirler. Gerekirse diyorsa onların verdiği askerlere ne denir arkadaşlar? Yardımcı kuvvet denir, değil mi? Bağlı beyliklerden ve gayrimüslim eyaletlerden alınan askerlere Osmanlı'da ne deniyor? Yardımcı kuvvetler deniliyor. Evet, peki unutmuyorsunuz. Şimdi bir başka şey, sancak, liva. Evet, şimdi illeri anlattık, eyaletleri anlattık. Üç tane eyaletten bahsettik. Salyanesiz, salyaneli, özel yönetimli. Evet, eyalet sistemi bu şekilde Osmanlı'da. Şimdi bir de eyaletleri oluşturan sancaklardan bahsedelim. Sancaklar eyaletleri oluşturuyor. Küçük illerdir veya bugünkü büyük ilçelerdir. Yöneticilerine sancak beyi deniliyor. Osmanlı şehzadeleri de burada vali olarak görev yapıyorlar, şehzadeler. Evet, neden yönetim tecrübesi kazansınlar diye, devleti tanısınlar diye burada Lala denilen hocalarıyla beraber görev alıyorlardı Sultan Murat'tan itibaren. Birinci Murat'tan. Evet, Osmanlı'da şehzadelerin çıktığı sancaklar var. Kütahya ilkidir. Evet, ilk olanı bu. Yıldırım Bayezid'in çıktı. Manisa, Bolu, Konya, Amasya, Trabzon, Kefe. Manisa Şehzadeler şehri değil mi? Evet, Osmanlı'nın burada bir de sarayı var. Trabzon sürgün yurdu şehzadeler için. Hırçın adamları oraya sürerler Yavuz Sultan Selim gibi. E oranın hırçınlığı da var. E birleşti, yıldı. Sonra Yavuz Sultan Selim gibi böyle fırtına gibi bir adam yetişti. Evet. Şimdi burada ilginç olan bir şey var. Kefe. Kefe nerede arkadaşlar? Kefe Kırım. Anadolu dışındaki tek şehzade sancağı. Dışındaki tek şehzade sancağı. Evet. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Şehzade sancakları diye bilinir arkadaşlar. Şehzadelerin görev aldığı sancaklar. Dikkat ederseniz Türk İslam şehirleridir. Türk kültürünü ve İslam kültürünü, Türk toplumunu, İslam toplumunu tanımaları için bu yapılıyor. Evet, peki kaza sancakları oluştururdu. Adli ve idari yöneticileri kadıydı. Köyler ise en küçük idari birimdir. Köy ketüdaları tarafından yönetiliyorlar. Ha, burada bir notumuz var. Tarihçi diyor ki bin sekiz yüz altmış dört Vilayet Nizamnamesi ile Abdülaziz devrinde Osmanlı Taşra Teşkilatı yeniden şekillendirildi. Hocam, e şekillendirildi, ne oldu? Bir tane ekleme yapıldı. Az önceki o söylediğimiz çizelge vardı ya, Taşra Teşkilatı'nda dört idari birim, eyalet, sancak, kaza, köy.
O köyle işte köyle kazanın arasına böyle bir yapıştırıldı. Ne yapıştırıldı? Nahiye. Değil mi arkadaşlar? Evet, nahiyeler taşra teşkilatına eklendi bin sekiz yüz altmış dörtte Abdülaziz devrinde vilayet nizamnamesiyle. İşte Osmanlı'nın taşra teşkilatı bu sevgili gençler. Aslında tık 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 yerine koyacağımız şekilde öyle çok karman çorman bir yer değil arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.